Merhaba, bugün Sosyal Bilimlerde İleri Kitaplar serimizde Francis Fukayama tarafından kaleme alınan Güven isimli kitabıyla devam ediyoruz. Kitap yasa, sözleşme ve ekonomik rasyonelite, sanayi sonrası toplumların zenginleşmesi ve istikrar için gerekli olduğunu vurgular ama yeterli olmadığını söyler. Alışkanlıklara dayalı karşılıklı ilişkiler, ahlaki yükümlülükler, topluluğa karşı görev ve güven gibi değerlere bezenmiş olmalı olduğunu vurgular. Modern toplum başarısı için vazgeçilmez nitelikler olarak görür. Kültür yüksek düzeyde gelişmiş ahlaki kurallar, yenileme, gelenek ve birbirini örnek alma ile beslenir. Alışkanlıklar tamamıyla bencil fayda maksimizasyonu yapan varlıklar olmadığında bir garantisidir. Ve Fukuyama'nın verdiği örnekler var. Sosyal sermayesinin güçlü olan kültürlere verdiği örneklerden bazıları Daimler-Benz'in büyük otomobil firmasının batma esnasında Deutsche Bank grubu tarafından kurtarılmasını, yine aynı şekilde Japonya'da Mazda otomobilin ekonomik sıkıntıya düştüğü zaman bağlı bulunduğu Sumitomo grubunun Mazda'ya destek çıkması ve kurtarmalarının hikayesidir. Bir başka örnekte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çelik fabrikası Nucor işçilerinin ekonomik sıkıntı döneminde maaşına indirim yapmaya ve part-time çalışmaya kabul etmeleriyle açıklar. Burada özellikle Nucor'da yaratılan işçi-işveren ilişkisinin güçlü olması, yöneticilerin de aynı zahmetlere, aynı fedakarlık katlanmaları bu işçileri gönüllü olarak herhangi bir sıkıntıya düşmeden bu fedakarlığı yapmalarını yol açmıştır. Bir başka örnekte Japonya'daki fabrikada çalışan işçilerin gücüdür. Örneğin Toyota'da tüm üretim hattını durdurma gücüne bir işçi sahiptir ve işçilerin sahip oldukları sorumluluk duygusundan dolayı işveren herhangi bir şekilde verimliliğin düşmesi konusunda bir tereddüte düşmez. Bir başka örnekte Almanya'daki usta çırak ilişkisidir. Çırak ustasına son derece güvenir ve onun talimatlarıyla çalışır. Kendisine en iyi yetiştirileceğine inanır ve ustasının verdiği gerek performans notlarına gerek başka hususlardaki değerlendirmesine kabul eder. Sosyal sermayesinin düşük olduğu örnekleri de veriyor.
Fukayama. Bundan bir tanesi Güney İtalya'da yaşayanların kentin acil ihtiyaç duymasına karşın hastane, okul, fabrika kurmak için isteksiz davranmaları, sermaye ve iş gücü açısından yeterli olmalarına karşın gönülsüzlükleri nedeniyle devleti sürekli sorumlu tutuyorlar. Bir başka örnekte Fransa'da işçi ve işveren ilişkilerinin Paris'teki bakanlık tarafından saptanan bir yığın kuralla düzenleniyor olması. Burada işçilerin işverenlere karşı bir güvensizliği var. İşverenlerin de işçilere karşı sürekli olarak yalın üretim teknikleri sürekli olarak belli bir düzenleme çerçevesinde yürüyor ve modern sanayinin gerektirdiği yalın üretim tekniklerinin uygulanması bu sistem içinde çok derece zor. Çünkü böyle bir sistem uygulanması için bütün üretim merkezlerinin birbirlerine karşı kuvvetli bir güven hissiyle bağlanmış olmaları lazım. Bir başka örnekte siyah Amerikalıların Amerika'da iş kuramamaları konusunda özellikle ilk başlangıçta küçük ölçekli şirketlerin kurulması gerekiyor. Ve küçük ölçekli şirketlerin kurulabilmesi için de insanların kendi sermayesini, çevresindeki insanların desteğini görmeleri gerekirken siyahlarda bu rastlanmıyor. Çünkü aile bağları zayıf ve birbirine destek olabilecekleri bir komünal örgütlenmeye geçemiyorlar. Fukuyama'ya göre sosyalleşmeye giden üç yol var. Aile, akraba ilişkisi, akrabalık çerçevesi dışında kalan sivil toplum örgütleri ve devlet. Fukuyama'ya göre yoğun aile ve akrabalık çevresi ilişkilerin geçtiği kültürler geniş çaplı sürekliliği olan ekonomik organizasyonlar yaratmakta büyük zorluk yaşıyor. Ki kitabın ana fikri de budur. Güven duygusu hem büyük şirketlerin doğmasına ve hem de küçük şirketler arası ilişki ağının oluşturmasını kolaylaştıran bir faktör. Düşük güvenlikli ailesel toplumlarda büyük ölçekli şirketler ancak devlet sübvansiyonları, yol gösterme, hatta devlet tarafından sahiplenerek oluşturulabiliyor. Burada Fransa ve Kore buna birer örnek. Ama bu gelişme verimsiz oluyor. Çünkü devlet tarafından sahiplenen şirketler veya yoğun devlet sübvansiyonu ihtiyacı şirketler bir yerden sonra memur ve bürokratik bir zihniyete bürünüyor.
Yine eski komünist ülkelerin piyasa ekonomisine geçişlerindeki zorlukları komünist rejim yarattığı alışkanlıklara bağlamak gerekli. Bunlar devlete aşırı bağlılık, girişim ruhun ve uzlaşma becerisinin olmayışı, şirketlere ve siyasi partiler gibi gruplara gönüllü işbirliğinin olmaması olarak anlatabiliriz. Demokrasiye geçişte entelektüel olarak oylansa da bunun gerekliliği, sosyal alışkanlıkların yoksunluğu piyasa ekonomisinin yerleşmesinde en büyük engel ve özellikle komünist dönemde yapılan devlet zoruyla gönüllülük içeren işler daha sonraki zamanlarda kamusal ruh kavramına karşı alaycı bir tavra dönüşüyor. Çin, Kore, Latin Amerika, İtalya ve Fransa aile merkezli şirket yapılarında kurumsallaşma ve profesyonel yönetim olamıyor. Ailenin dışındaki karşı büyük bir güvensizlik olması genellikle şirketlerin kurumsallaşmasını önlüyor. Kuzey İtalya ile Güney İtalya arasındaki gelişmişlik farkı sosyal örgütlenme ve kentsel topluluk geleneğiyle açıklanabilir. Güney kuzeye göre sendikaya üye olma, oy verme, edebiyat, spor ve av kulüplerine üyelik gibi müzik grupları kurma, iş adamları derneklerine üyelik son derece zayıf ve sivil zihniyet gelişmemiş durumda. Amerika'da bireyselciliği yine Amerika'daki gelişmiş sosyal örgütlenme tarafından dengeleniyor olması Amerika'nın son 200 yılda lider toplum olarak ortaya çıkmasındaki en önemli faktörlerden biri. Burada özellikle Fukayama Taylorizm gibi son derece güdümlü bir işletme metodunun ve ekiplere güven konusunda tarihsel bir sapma olarak görüyor ve zamanla Taylorizm'den vazgeçileceği ki Amerika bu süreci geçmiştir. Tekrar şirketteki çalışanlara güven esasına dayalı bir sistemle şirketlerin evrimselleşeceğini ifade ediyor. Düşük güvenli toplumlarda büyük ölçekli ekonomik organizasyon inşa edilmesi için birincisi devletin yönlendirmesi, ikincisi yabancı firmaların teşvik edilmesiyle olabiliyor. Yabancı firmanın getirdiği teknoloji ve yönetim becerileri zamanla geri kalan ekonomiye nüfuz eder. Kitabı çevirmeni Türkiye'deki güven unsuru konusunda bir değinme yapıyor. Türkiye'de PR tarafından 1997 yılındaki araştırmaya göre hiçbir toplumsal örgütlenme üye olmayanların sayısı toplam nüfusun %90'ı. Bu da Türkiye'de güven unsurunun son derece zayıf olduğu ve sosyal örgütlenmenin ne kadar eksik olduğuna dair bir kanıt.
Ben özellikle öğrenci arkadaşlarımdan sosyal toplumlara örgütlenmeye doğru yönelmelerini, hem seslerin daha yüksek çıkacağı hem daha güzel işbirliklerle daha büyük ekonomik varlıklar kuracakları yönünde teşvik ediyorum. Bir dahaki kitap okumamızda.